Bugün elimizde çok ses getiren bir kitap var. Maxime Rodinson'dan İslam ve Kapitalizm. Hani o sıkça duyduğumuz İslam ekonomik gelişmeyi engeller miti var ya, işte bu kitap tam da bu mitin kökenine iniyor. Gelin birlikte bakalım ardında ne varmış. İşte kitabın ortaya attığı ve aslında bütün tartışmayı başlatan o can alıcı soru bu. Yıllardır belki de sorgulamadan kabul ettiğimiz ne varsa hepsini bir anda masaya yatırmamızı istiyor. Peki kim bu Maxime Rodinson? Kendisi bir sosyolog ve bu kitabı yazarken aklında tek bir büyük hırs var: faydalı olmak. Amacı ne biliyor musunuz? Hem Batı'nın hem de bizzat Müslüman toplumların kendi içindeki mitleri yıkmak ve o toplumların aydınlarına kendi geleceklerini anlamaları için bir yol göstermek. O zaman başlayalım. İlk durağımız, belki de en temel çatışma noktası, idealler ve gerçekler. Yani bir yanda dinin söyledikleri var, diğer yanda ise hayatın kendisi, ekonomik pratikler. Bakalım bu ikisi karşı karşıya gelince hangisi ağır basıyor? Konunun merkezinde riba diye bir kavram var. Nedir riba? Kısaca Kur'an'ın borçlara faiz uygulanmasını yasaklaması. Hani hep denir ya İslam ve modern finans uyuşmaz diye. İşte o tartışmanın fitilini ateşleyen şey tam olarak bu yasak. Bakın, işte o çelişki tam da burada karşımıza çıkıyor. Bir tarafta Kur'an'ın ideali var. Ribaya yani faize katı bir yasak. E peki diğer tarafta ne var? Tarihin ta kendisi. Rodinson bize şunu gösteriyor. Müslüman toplumlar ticaretin çarkları dönsün diye kredi ve faize benzer sistemleri her zaman kullanmışlar, tabii buna çeşitli yasal kılıflar uydurarak. Yani ne olmuş? İdealler hayatın pratik ihtiyaçları karşısında esnemek zorunda kalmış. İdeoloji, bağrından çıktığı toplumu durduramaz. Bu, sosyal hayatın gereklerine gönülsüz bir boyun eğmedir. Rodinson'un bu sözü aslında bütün teorisini özetliyor. Diyor ki, hiçbir fikir, hiçbir ideoloji, içinde yaşadığı toplumun ekonomik ve sosyal gerçeklerinden daha güçlü değildir. Eninde sonunda hayatın gerçekleri galip gelir, ideoloji de ona uymak zorunda kalır. Peki hep bahsedilen o ideal İslami dönem, o altın çağ ne kadar sürdü dersiniz? Sıkı durun. Sadece on iki yıl. Evet, yanlış duymadınız. Ve bunu söyleyen Rodinson da değil, bizzat o dönemin en ateşli savunucuları. Sadece ilk iki halife dönemi. Hepsi bu. Tamam, ideoloji ve gerçeklik meselesini anladık. Şimdi rotayı biraz değiştirelim. Robinson diyor ki, mesele sadece din değil, asıl tarihin ağırlığına bakmak lazım. Gelin şimdi o tarihsel ve maddi faktörlere odaklanalım. Bakalım asıl suçlu kim? Din mi yoksa tarih mi? Hani bir mit vardır ya, Müslüman ekonomileri hep durağandı, gelişmedi diye. Rodinson bu miti resmen yerle bir ediyor.
Çok somut bir örnek veriyor, diyor ki on sekizinci yüzyıl Kahire'sine bir bakın, orada kendi emeğinden başka satacak hiçbir şeyi olmayan tam on beş bin ücretli işçi vardı. E bu nedir? Bu bildiğimiz proletaryanın, yani kapitalizmin temel taşlarından birinin ta kendisi. Peki, madem böyle bir potansiyel vardı, ne oldu da bu gelişim sekteye uğradı? Cevap tek ve çok net. Avrupa sömürgeciliği. Dışarıdan gelen bu ezici güç, bölgenin kendi kendine gelişme dinamiğini adeta bir silindir gibi ezdi geçti. Yerel ekonomileri kendine bağımlı hale getirip bütün doğal gelişim yollarını tıkadı. Bu etkinin ne kadar büyük olduğunu anlamak için size çarpıcı bir rakam vereyim. Ekonomi tarihçileri diyor ki bin dokuz yüz on üç yılına gelindiğinde Osmanlı sanayisinin tam yüzde kırkı yabancı sermayenin elindeydi. Yüzde kırk, inanılmaz bir oran bu. Şu grafiğe bir bakın, durumun vehametini çok daha net gösteriyor. bin dokuz yüz on üçte Osmanlı sanayi işletmelerinin sahipliğine baktığımızda ne görüyoruz? yüzde elli Rumlar, yüzde yirmi Ermeniler, yüzde on yabancılar. Peki Türk Müslümanların payı ne kadar? Sadece yüzde beş. Yani ortada yerli bir sermaye sınıfı falan yok. Ekonominin dümeninde tamamen başkaları var. E peki sonuç ne oldu? Çok basit. Bu dışa bağımlılık, bu yabancı hakimiyeti, bölgenin kendi sanayi burjuvazisini, kendi kapitalist sınıfını yaratmasının önüne geçti. Yani gidilebilecek doğal bir yol vardı ama o yol tamamen kapatılmış oldu. Peki, şimdi zamanda bir sıçrama yapalım ve yirminci yüzyıla gelelim. Bu ağır tarihsel mirasla yüzleşen modern devletler, yani Türkiye ve İran gibi ülkeler ne yaptı? İşte burası çok önemli çünkü onların verdiği tepki Rodinson'ın tezinin adeta sağlaması olacak. Türk milliyetçiliğinin en önemli isimlerinden Ziya Gökalp'in şu sözüne kulak verin: modern bir devlet olmak için yeni Türkiye, her şeyden önce milli bir sanayi geliştirmelidir. Milli bir çabayla Avrupalılara yetişmeliyiz. Bakın bu ne demek? Artık sanayileşme bir lüks değil, bir tercih değil, tam anlamıyla bir hayatta kalma meselesi haline gelmiş. Peki bu nasıl olacaktı? Mantık çok basit aslında. Hedef ne? Modern bir devlet kurmak için hızla sanayileşmek. Peki önümüzdeki engel ne? E. Özel sermaye yok, bu işi yapacak bir girişimci sınıf yok. O zaman çözüm ne? Çözüm, devletin bizzat bu işe el atması. Yani devletçilik. Gördüğünüz gibi bu ideolojik bir karar değil, tamamen pratik, tamamen bir zorunluluğun sonucu. Peki işe yaradı mı bu model? Rakamlar konuşsun. bin dokuz yüz on üçte sadece iki yüz kırk iki sanayi işletmesi varken bin dokuz yüz otuz üçe gelindiğinde bu sayı bin dört yüze fırlamış. Sadece yirmi yılda neredeyse altı katlık bir artış. Bu devlet eliyle ne kadar hızlı bir sanayi altyapısı kurulduğunun en net kanıtı. Ve sanmayın ki bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum. Hayır, komşu İran'a bakın, onlar da benzer tarihsel baskılar altındaydı. Ve ne yaptılar? Neredeyse birebir aynı yolu izlediler. Devlet öncülüğünde hızlı bir modernleşme. Bu da bize gösteriyor ki bu bir tesadüf değil, tarihsel koşulların da yattığı bir model.
Evet, şimdiye kadar ideallere, tarihin ağırlığına, modern zorunluluklara baktık. Artık bütün bu parçaları birleştirip Rodinson'ın o nihai cevabına, yani bütün bu anlattıklarından çıkardığı o büyük teze gelme zamanı. Rodinson'un nihai cevabı aslında çok basit ve net. İdeoloji toplumu şekillendirmez. Tam tersi, sosyal ve ekonomik gerçeklikler ideolojiyi şekillendirir. Yani asıl belirleyici olan inançlar ya da kültür değil, insanların içinde yaşadığı maddi koşullardır. İdeoloji bu koşulların sadece bir yansımasıdır. Rodinson'ın düşüncesini şöyle özetleyebiliriz. Müslüman ekonomisi, Hristiyan ekonomisi diye bir şey yoktur. Sadece temel ekonomik yasalara verilmiş farklı kültürel cevaplar vardır. Yani demek istiyor ki, ekonominin kendi kuralları, kendi mantığı var. Kültür bu kuralların uygulanışına belki bir renk katar, bir tarz verir ama o temel kuralları asla değiştiremez. Ve son bir mit daha var, onu da yıkalım. İslami kadercilik. Hani denir ya, Müslümanlar kadercidir, o yüzden gelişemezler diye. Rodinson diyor ki, durun bir dakika, kadercilik İslam'a özgü bir şey değil. Bu, hayatın tamamen doğanın insafına kaldığı, yani hava durumuna, yağmura, hasada bağlı olduğu bütün geleneksel tarım toplumlarının ortak özelliğidir. Orta Çağ'daki Hristiyan Avrupa da tıpkı böyleydi. Yani bu bir din meselesi değil, ekonomik koşulların bir sonucu. Ve Robinson'un bütün bu analizi bizi finalde şu büyük soruyla baş başa bırakıyor. Acaba biz kökleri aslında ekonomide ve tarihte yatan sorunlar için ne kadar sık kültürü suçluyoruz? Ne kadar sık kültürü kolay bir günah keçisi olarak kullanıyoruz? İşte bu sanırım hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.